Daha sonra sayılı iğneler vardır. Bu iğneleri siyah saplı bıçakla vura vura batırır. Batırdığı zaman da sabunun üstünde yazılı olan tersten yazılmış ayetleri de okuyup üfler. Daha sonra sabunun tam ortasına kişinin elbisesinden bir parça, tırnağından bir parça veya saçından bir parçayı sabunun tam ortasına Japonla yapıştırır. Yapıştırdıktan sonra sabunu siyah bir iple sarar. Sardıktan sonra daha sonra sayılı iğneler vardır. Bu iğneleri siyah saplı bıçakla vura vura batırır. Batırdığı zaman da sabunun üstünde yazılı olan tersten yazılmış ayetleri de okuyup üfler. Daha sonra sabunun tam ortasına kişinin elbisesinden bir parça, tırnağından bir parça veya saçından bir parçayı sabunun tam ortasına Japonla yapıştırır.